Genç İngiliz soylusu Henry Blount, Avrupa ve Akdeniz'e uzun seyahatler gerçekleştirmiş, bunlara dair intibalarını bin altı yüz otuz dört yılında Londra'da yayınlanan Voyage into the Levant adlı kitabında kaleme almıştı. Dilimize Doğu Akdeniz'e Yolculuk ismiyle kazandırılan eserde Blount, Osmanlı topraklarında şahit olduğu enteresan sahnelere yer verir ve bunu yaparken ön yargılarından sıyrılmış olduğunu iddia eder. Kitabından anladığımız kadarıyla Osmanlı'da on yedinci yüzyıldaki kahve kültürüne ve kahvehanelerde icra edilen müziğe dair kısa fakat dikkate değer ifadeler ihtiva etmiştir. Henry Blount işte kitabında Osmanlı kahvehanelerinden şöyle bahseder. Pek de güzel olmayan ve kahve adını verdikleri bir içecekleri daha var. Kahveyi küçük fasulye büyüklüğündeki kahve çekirdeklerini fırında kurutup is halini alınca toz haline getirerek elde ediyorlar. Tadı biraz acımtırak oluyor ve suyla köpürtülüp dayanabilecekleri ölçüde sıcak içiyorlar. Kahve günün her saatinde, özellikle sabah ve akşam içilebiliyor. Bu amaçla Türkiye'deki sayıları hanlardan fazla olan ve bizdeki birahanelerden daha yaygın olan kahvehanelerde iki üç saat vakit geçirebiliyorlar. Mide rahatsızlıklarına iyi geliyor, beyni rahatlatıyor, asla sarhoş etmiyor veya başka zararlar vermiyor ve dostluklarda zararsız bir eğlence aracı. Yarım metre yükseklikteki minderlerle kaplı sedirlerde Türk alışkanlıklarına uygun olarak bağdaş kurup bazen iki yüz üç yüz kişi hep beraber sohbet ediyorlar ve muhtemelen tuhaf bir müzik çalan birileri gelip geçiyor. Türk müziği üzerinde konuşulmaya değer bir müzik. O çok geniş topraklarda tek bir ton egemen. Ne kadar uğraştıysam başka bir şey duyamadım ve o tonu da herkes çalamıyor. Çok az sayıda insan iki telli kemençeye sahip ve ziyafetlerde ya da diğer toplantılarda güvenle çalabiliyorlar. Ama hangi melodiyi çaldığını bilmediği gibi aynı melodiyi üst üste iki kez çalamaz. Bundan eminim. Denemek için çeşitli toplantılarda yetenekleri olup olmadığını anlamak amacıyla kendi ülkemin müziğini bahane ederek çalma girişiminde bulundum. O kadar iyi karşıladılar ki genellikle tekrar çalmamı istediler. Böylece onların yetenekleriyle benimkinin benzer olduğunu anladım. Çünkü hiçbir müzik aleti hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Artık hiçbir şey benim gözümde onların dehasını gizli tutamazdı. Çünkü ben insanların en etkilendiği ortamlarda insanların düşlerini en az açıkça ortaya koydukları kadar tahmin etmeye alışkındım.